Hey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı. On beşliler gidiyor.
Ben Bünyamin oğlu Muhammed. Yaşım o kadar da küçük değil abiler. Zaten nüfusa küçük yazdırmış bizimkiler. Eğer jilet vursaydım çoktan çıkardı bu bıyıklar. Hiç öyle tıfıl demeyin boşuna. İki haftaya uzarım, geçerim tüfeğin boyunu.
Ben Mustafaoğlu Ahmet. Kavruk yüzümden, kara gözümden, yanık sözümden Konya'nın güneşi mesuldür. Kara şalvarımla, ceplerimde buğday tanesi. Bir de anamın duasıyla geldim cepheye. Babamın haberi yok. Onu gönderdiğimiz cephenin adını unuttum. Çok zaman oldu.
Ben Dursunoğlu Hasan. Tam mevsimiydi denizin, balığın ve rüzgarın. Denizimiz kara, tenimiz sarı, çakır gözlüm diye severdi anam beni. Çakır gözlüm diye uğurladı. Bu sene de rahat etsin hamsiler. Doyasıya geçsinler. Şimdi vira bismillahımız Çanakkale'dir abiler.
Ben Muratoğlu İbrahim, kardeşim Fevzi ile beraber geldik abiler. Ben okulu yarım bıraktım o düğününü. Nasıl da kıpır kıpırdık bir görseniz. Diyarbakır duyuyordu sesimizi. Haykırıyorduk kol kola. Sonra birden karardı hava. Düşman dediler, yürüdük yürüdük abiler. Ne tren vardı ne de at. Yürüdük kaç gün kaç yüz saat.
Ben Seyfullah, Ahmetoğlu Seyfullah. Tıp fakültesinden geldik kırk beş arkadaşla. Sorarsınız bilirim, daha alan seçmedik. Nasıl kitap taşıdıysak memleket için, silah da taşırız evvelallah.
Ben Sivaslı Muhsin.
Ben Adıyamanlı Ahat.
Ben Malatyalı İsmail.
Ben Üsküplü Recep.
Ben şehit adım, belki yazar, belki yazmaz mezar taşımda. Kaç kişiyiz burada bilemem, benim yaşımda. Ben şehit yan yana düştük toprağa, iki yüz elli bin yiğit. Sorduk birbirimize, öldük mü şimdi? Ölmek buysa yaşamak neydi ki dedi filozof Ali. Bir görseydiniz bizdeki o hali. Düğün yerindeydik sanki, bayram gününde. Bir dağın arkasında, bir dünyanın önünde, bir can ne ki, bin canımız feda olsa üzülmeyin abiler. Biz üzülmedik, acı duymadık.
Acıkmadık kanlı gömleğimizle yan yana yatıyoruz. Adanalı, Diyarbakırlı, Rizeli. Memleket muhabbeti şimdi bitti. Anladık ki hepimiz aynı memleketliymişiz. Anladık ki hepimiz ezelden kardeşmişiz. Yerimiz, yurdumuz belli abiler. Biz hepimiz vurulduğumuz yerdeyiz. Çanakkale'deyiz.
Ölümden korkmak da neymiş? Düğün bize, bayram bize, şehadeti tatmışız biz, gayrısından ne gam bize. Çanakkale, Çanakkale, selam olsun istikbale. Çanakkale, Çanakkale, can verdik biz istiklale. Çanakkale, Çanakkale, selam olsun istikbale. Çanakkale, Çanakkale, can verdik biz istiklale. İman dolu göğsümüzden korktu düşman geldi bize. Şimdi kutlu bir müjde var ötelerden gelen bize.